Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine Solar Survival oynuyoruz. Yanımda kimse yok.
Oh yeah.
Evet, kimse yok gördüğünüz gibi.
Oh yeah.
Ben diyorum o y'ye. Bak hiç kimse yok.
Oh yeah.
Aa! Ha, tamam. <laughs>
Mother fucker.
Of, Diamond Hue'yla. Abi gittim mal mal Diamond Hoe yaptım ya da iki tane. <laughs> Shovel yaptığımı zannettim, bir bakmışım iki tane. Hu.
Ya al abi ya, bende taş kılıç var ya.
Abi ne ne fakirsin sen, fak, fuk- fakir fukara. Hep
Fakir fukara dediğin adama bak. Üstümüze bak.
hep fakir, hep fakirsin Berk.
Üstümüze başımıza bak. Fakir fukara adamlarız biz.
Dur abi. Abi dur abi. Hiç mi kovamız yok abi?
Abi iki tane vardı. Sen de ikisini çöp ettiysen yani yani ben şimdi bir şey diyeyim.
Abi şimdi üç tane yok muydu abi? Heh.
Abi yok muydu be ya? Abi ne yaptın sen be ya?
Tamam abi be ya. Allah.
Ortalığına koydum be ya.
Berk bana torpak versene, torpak.
Ortağım vallahi yok. O yüzden tahtadan yapıyoruz ya.
Bak bu kötü oldu.
Bak bu kötü oldu şimdi.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Yavuz sirenler açtı geliyor, açılın.
<laughs>
Aç yol, aç yol, aç yol, aç yolu. Aa!
Berk şurayı kırmamda yardım etsene.
Aa, what the fuck, bu böyle olmaz. Ee, bu yolu bir kat daha indirsek o yol bura böyle olmaz. Geldin lan. Sen de gel.
Ulan o kadar torpağımız vardı lan, ne oldu onlara?
Bilmiyorum Sinan bir bok yaptı ama. Haydi hayırlısı. Abi. Böyle bilmiyorum. Dorpak.
Abi ben buraya sugar cane ekeceğim ama.
Ama
Ama.
ama ekemiyorum. Bok var, bir bok var. Sen şuraya, sen şuraya. Oy oy dershane bitirdi bitirdi ya.
Aynen lan, tatilin ağzına etti ya. Aa, oyunum dondu ha.
Ben bu- Kap. Abi sen de şu şeyleri yükle de bari.
Çok pis kasıyor videoda.
Hayır, burada kasmıyor.
Oynayamıyorum yani. Videoda lan.
Ya, ben onun videosuna ya. Belli olmaz abi, belki kasmaz yani. Ya ben normal survival oynarken kasıyor da.
Abi, abi nereye indim abi? <laughs>
Normal survival oynarken kasıyor da bak burada kasmıyor mesela.
Bilmiyorum, belki de benim sadece survival'da kasıyordu.
İşte bende de survival'da kasıyor. Ben burada kasmıyor benim.
Abi burada niye böyle bir şey oldu ha? Tamam güzel.
Burada mesela on numara hiçbir şey yok. Yavuz o değil de bura on numara oldu ha. Hii! Aman tanrım.
<laughs> Ne oldu lan?
Yok böyle bir mallık.
Aha bir daha düşüyorum. Ne yaptın lan Yavuz?
Abi. Dur dur. Tekrar mı düştün ha? Tamam düşme. Abi on numara yapmış be adam.
Ulan var ya. Korktum ya.
Helalsin be.
Korktum be ya.
Berk kanka gel de şurayı bir temizleyek.
Temizlik. Dur abi bu şurayı bir yapayım da çok böyle bir fikrim var buraya.
Abi sen gelene kadar.
Sen hallet işte. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Abi ne yaptım buraya? Abi niye hareket edemiyorum? Abi. Bunun çözümünü anladım var ya, kendini F'ye atıyor ya. İki ke-, bir kere C T R L artı shift'e basınca geri düzeliyor. Berk. Ne oldu kanka sana ya?
Bir şey olmadı ya. İlla bir şey olacak yani.
Evet illa bir şey olması lazım. Zorunlu. Abi adam on numara ev yaptı.
Bir de cam var.
Ay ev diyorum. Bahçe.
On numara. Vay on numaraya bak.
Ba bahçe, ba bahçe. Ba bahçe. Çok yavaş gidiyoruz arkadaşlar, bunun farkındayım. Ama yapacağım bir şey yok.
Bilerek. Canımız istiyorlar size ne? Allah Allah. Yavaş gitmek istiyorsunuz. Aa bura böyle olmaz. Dur lan bunu. Aynen. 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 I, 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 I.
Çarpıldı.
İki, I.
Abi bir saniye, biz çakmak taşını nereden bulduk lan?
Bilmiyorum ki.
Abi niye çakmak taşı var? Sa- Hiç game modda yapmadık arkadaşlar. Ee, bize inanabilirsiniz.
Ya ama Sinan'dan gelmiş olabilir şeylere gittiyse. O kadar ada temizledik yani. Bir, bir gelsin yani artık yeter. O değil de bana meşale lazım.
Oğlum arkamdan öyle bir böcek sesi geldi ki.
Meşale lazım bana meşale. Bana meşale.
Bana meşale ver, bana meşale ver. Abi çok sapıtıyoruz videolarda.
Ya bak bizim doğal halimiz bu.
He, okulda görmediniz bizi, bu iyi halimiz.
Bu da bizim normal halimiz.
<laughs> Aynen.
Okulda bizi böyle bulamazsınız.
Okulumuza beklemeyiz.
Lütfen gelmeyin yani. Tabi gelebilirsiniz, imza dağıtırız da. O ayrı bir şey de yani.
İmza mı dağıtırız lan oğlum, daha dört abone var.
Sağ sağ sağ.
Ama yine verdikleri destek çok iyi yani.
Sağ sağ sağ.
Yani şu an bir milyon abonem olmuş gibi hissediyorum filan.
Oha.
Yok e ben.
Yok be.
Abi buraya ne yapmayacaksın? Çit kapısı yap bari buraya.
Bilmiyorum ama şura engel yaptı burayı. Yoksa orayla orayı birleştirecek.
Yok yok dur, ben ne yapacağım biliyorum oraya.
Abi şey meşale lazım bana.
Bana iki tane, iki tane, dört tane odun ver. E, iki tane odun ver. Sa- iki tane. Gundiskeve. Abi bende yirmi bir tane varmış lan.
Ben attım oğlum, sende yoktu.
Ha.
Yarısını sana verdim.
Abi hiç mi kömür yok ya? Vay birader.
Kanka odun kömürü yap.
Ya gel ya gel ya git ya. Gel la gel. Gel.
Çevrilmemiş odun yok varsa odun kömürü yapak. Ya da ben biraz şuradan keseyim.
Varlar herhalde var. Büyük ihtimalle. Çevrilmemiş yok kardeş. Her boku çevirmişiz. Bulduğumuzu çevirmişiz ya.
Tamam kanka dur o zaman ya. Ayıpsın.
Ayıp ediyorsun yani.
Kömürü, kömür senin toprağın olsun.
Ko- Koydun mu lan?
Belki şuraya çitle yapabilirsin tekrar. Al.
Ben oraları halledeceğim. Bana şimdi biraz ışıklandırma lazım. Oğlum ne sıcak lan.
Tövbe şu an üstüm yok.
Ben mi çıkarsam lan?
Senin üstünde ne var Berk?
Atlet var canım.
<laughs>
Gidip vantilatörümü getirsem bir manyaklık yapıp şuraya başucuma koysam ama çarparsa çok kötü olur.
Kanka. Kanki kanka ne haber? O Vine izledin mi? Ne yapıyorsunuz la? Ne yapıyorlar? Diye. Çok komik lan.
Oo kanka ne haber?
<laughs> Birbirlerine dua okuyorlar. <laughs> İmam Hatip.
<laughs> Ne haber?
Abi İmam Hatip'i süper yapıyorlar ya.
Oo ne haber kızlar? Ve o ya. Şimdi.
Oha resmen yaşadı diye.
Sana resmen yaşasam.
Aha ilk sugar cane'imizi dikeceğim.
O ye işte bu. Abi bu ne ses lan? Bok gibi ses geliyor.
Şeker kamışları. Abi kumumuz var mı bizim? Aynen varmış lan, ben keşke.
Oo, kardeş ayıp ediyorsun. iki üç tek kum şeyimiz var. Sen ne yaptın ya?
Abi arkamda bir böcek sesi var ama.
Diye geliyor.
Yoksa mouse'tan neyden geliyor lan? Mouse'tan mı?
Bir sesi geliyor bu. Bana bir ses,
Mouse'tan mı geliyor lan yoksa?
bana bir ses gelmiyor bro.
Kardeş sana niye gelsin? Sen mi oynuyorsun benim mouse'umla yoksa lan?
Bana Oha. <laughs>
Ben mouse'umla oynamak için proluk gerekir Allah. <laughs>
Ah sana proluk. <laughs>
Aynen öyle oldu.
İşte bu da bir benim. <laughs> Bu da benim işimdi.
Abi altımı kazdım yine ya of.
Abi sen amansızsın sen. İkide bir altını kazıp kazıp duruyorsun.
<laughs> Bunların hiçbiri bilerek değil arkadaşlar. <laughs>
Tamamen mallığına.
Tamamen mallığıma. Aynen öyle.
Salaklığına kırıp kırıp.
La Berk sen buraya ne yaptın?
Sus da.
Abi. Abi ne oluyor abi, oyunum bir kastı.
Dayı.
Birden ok çektim sonra. Abi zombi abi. Elimde kılıcım yok zombi reis.
Abi sen niye kılıcı vuruyorsun? Mal mısın sen? Şimdi ne ayaksan? Hayır.
Abi he, ok atamadım lan ya.
Abi herif. Lütfen. Oya.
Gelme, Creeper geliyor.
Berk Creeper geliyor bizim adaya.
Gelme.
Berk Creeper gelecek.
Gelme. <laughs> Gelme.
Dur dur Berk şimdi Berk.
Vuruyorum. Vurayım mı lan? Malafatı çıkartıp vurayım mı lan? Nerede lan o?
Gel Creeper gel gel. Aa, çıkamadım.
Nerede lan?
<laughs>
Uuu. Bak.
Aa Creeper Creeper Berk.
Patlasın. Abi o değil de bizde. Ana ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Jockey? Patla lan!
<laughs> Oğlum iyi ki mob griefing yapmışız lan.
Şerefsiz herif. Başı tuttuyduk oğlum.
Bu ne Berk yani? Heh.
Bir dakika, bir dakika şimdi sen bir dur yani. Bir dakika abi.
Berk sesin.
Bir dakika diyorum yani yani.
Abi bir şey ok atıyor. O sniperlıyorlar abi, sniperlıyorlar.
Abi sence ne yok atabilir? Bir düşün bakayım. Kafayı çal.
Aa, skeleton. Abi okum gitmiyor.
Yemin et skeleton.
Mouse'u bırakıyorum, okum gitmiyor.
<laughs>
Git. Aa, o abi öldürdü ya.
Ananın.
<laughs> Aşağı uçtum.
Ne vuruyorsun? Oç. Vurma oç.
O abi pro sniper yemin ediyorum.
Gel gel başını yesen gel. <laughs> Ne Allah.
La Berk okla alacaktım o kadar.
Alırlar böyle.
Ne de şunun üstünde zıpladım.
Alırlar böyle.
Abi sen buralara ne yaptın?
Al. Sen bir dur canım. Sen bir, sen hayır.
Berk.
Sen ha.
Sen buraya ne yaptın?
Nereye lan? Ben bir şey yapmadım lan. Bura aynı lan.
Oğlum burası böyle olmaz ki. Kim yapmış bunu?
Ne lan?
La buraya niye bir şey daha ektiniz?
Baba orada karpuz yoktu, ben ektim. Karpuz yok.
Tamam niye ektin abi? Bu karpuzun büyümesi için böyle bir blok lazım. Bir tane daha.
İyi o zaman sen koy.
La Berk şu sesin.
İyi diyorum, koy o zaman. Oy oy.
Abi hiç, yine hiçbir şey yapmadan bitti, bitti arkadaşlar bir video.
Aa, ne yapacağız lan? Creeper geliyor!
Oğlum daha
Creeper geliyor Yavuz.
hani Allah belanı.
Aa, tam patladı. Oo.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu sahneyi.
Abi bak.
Abi zombi. Berk sen ne yaptın, bu adaya hepsi basmaya başladı.
Abi baban yüzün ya.
Abi yalnız zombi yüzünden bir sürü şey kırdım.
Abi o değil de bir sürü ışıklandırma yaptı. Bunlar nasıl görüyor? Bu kapıyı niye açık bırakıyorsun sen? Amaçsız.
Orada kapı bile yok oğlum.
Lan kapı yapsana şuraya. Abi o değil de ne güzel ben. <tsk> Ya.
Şu kemik tozunu şuna vurunca büyüyor mu lan? Neden?
<laughs> Neden?
Abi bunlar niye büyümüyor?
Bilmem.
Heh. Hepsini ona harcadım. Abi dur şuradan geçeyim. <laughs>
<laughs> Al al okları attım bak. Attım bak oraya. O o o E G. Ok attım oraya. Aa geri aldım. <laughs> Chest'e bak chest'e.
Hani?
Henry.
Abi ben pro sniper olunca tabii herkes bana veriyor yani.
Yok la ben ok kullanmıyorum.
Kullansan başını.
Bütün tarım şeylerini büyüttüm Berk.
Abi şu lanet olası kapıları kapat lan.
Hadi bir yatak lan. Yataklar nerede?
Şu kapıları kapat lan.
Hadi bir yatalım Berk. Abi bu ne? Bu ne lan?
Ne ne abi? Abi yataklarımız orada.
<laughs> Bu ne?
O ne?
Bu ne, bu ne?
Abi orada hiçbir şey yok. Sen kafan bunu
Ben az önce videoyu bu- durdurdum, tekrar başlattım değil mi?
bilmem.
<laughs> Siktir.
Bilmiyorum, video başladı mı şu an?
Evet.
Başladıysa mal gibi konuşuyoruz.
Az önce bitirdim değil mi ben?
Ee?
İyi tamam. Bir bakıyoruz video.
Yani
Hadi yatakla. Hadi bir yat da öyle sabah olsun.
o zaten sabah oluyor kardeş, yatmaya gerek yok bence. Bir, bir saat uyuyup kalkacağız şimdi.
Tamam hadi hadi o zaman. Kalk.
Abi niye yatmıyor?
Abi spider var.
Ya babayınızın gelin lan, hepinizi alacağım.
Ha yokmuş lan. Aa yoldaymış la, yoldaki.
Gelin lan. Bu değil de ev çok, çok güzel.
Ender baba ey.
Bura çok güzel oldu lan. Çok sevdim lan burayı. On numara mekan yaptım Yavuz, daha ne istiyorsun ya?
Niye buna vurulmuyor bu?
Enderman'e vurmaya çalışan masum köylünün sonu.
Yok lan, Enderman değildi de.
on iki tane yemek yeter bana. Ondan sonra sen git dayı. Cıbık da gitsin. Çürüket de gitsin. Karpuz tohumu da gitsin. Sen de git, sen de git.
Gayri de gayri gayri.
Ziller takılırıp oynayıverin gari.
Gayri. <laughs> Çok güzel.
Gari. Oo patatolar.
Hepsini ben büyüttüm Berk. Gözüm gibi baktım onlara.
Düşme. Düşme. Gelin lan buraya. Düşmeyin sakın valla.
Oo kanki, oo kanki ne haber?
Oo kanki. Oo, oo kardeş bu olmuş yalnız.
Abi bende bir lag, bir chunklarım da bir problem var.
Sen de ya sen ya neyse.
<laughs> Tamam sustum.
Vazgeçtim. Abi bunlara bir bok
Abi torpaklar boşa gidiyor.
kıracağım, bunları bir bok yapmıyorsak bunlardan. Bir bok yapmıyormuşuz, kırdım. Patatoları gerekmeyeceğim artık, yeter. Hatta fırına atacağım. Hayır, buraya değil. Evet buraya.
Hatta hatta aşağı.
Attım. Neredesin? Nereye gittin?
Allah, niye burayı kapattım ki lan?
Oo. Kardeş sen şimdi yani kum mu arıyorsun? Adam bana direkt T P, ölürken T P'lendi lan.
Ölürken değildi de.
Ölürken. Başı tutarken.
Aynen başı tutuyordum.
Ne yapsak ya? Bir şey yapalım.
Gayri de gayri gayri. Oğlum sadece dekorasyonla ilgilendik lan.
O çıktı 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 çıktı.
Hadi oğlum başka adalara yolculuk biraz. Hadi Berk.
Ne güzel bu.
Yapabiliriz. Biz bunu yap becer becereceğiz.
Ne güzel. Ece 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 ece.
Hadi chest'e bütün gereksizleri at.
Hayır.
Birazcık blok al yanına ve yola çıkalım.
Bekle daha ben bloğumu almadım. One minute hocam, blok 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 ece e, bir şey almadım ben.
Torpakları alma da torpaklar lazım.
Torpağı kim ne yapsın?
Hadi bakalım.
Hmm. Lan patato vardı orada.
La Berk burası arka planda kalmış. Şuraya da bir şey yap sen.
Haşlanmış patatesler.
Ben bir ench basıyorum.
Bas. Game mode'a mı geçiyor?
Yo, game modsuz.
Ben
Keskinlik bir. Yeah yo.
o yema. O zehirli patates var. Bunu hemen yok etmeliyiz.
Kırılmazlık bir geldi lan, lanet olsun. Kırılmazlık bir geldi buna da ya. Abi boş boşuna gitti level'larım.
Ben basmadım işte. Yani şimdi baba pro olduğu için yani. Ee, sen şuraya geç. Bana meşale lazım. Şu on birinde ben aldım. Şuradan patatesler alak da bari öyle gidelim.
Dur abi ben bir şey yapacağım.
Ya abi niye ikide bir kart çıkıp çıkıp duruyor?
Ee, arkadaşlar e, videoyu bir durduruyorum.
Durduruyor amacı.
Durdurdum.